Yine kedi sağlığı için çok iyi değil. Birincisi hareketsiz kalıyor. İkincisi yalanmıyor, kendisini temizleyemiyor. Bu da sağlığı için maalesef negatif bir etken. Kendi bakımını yapmıyor. Üçüncüsü çok uyuduğu için yeterli kadar su içemiyor. Bir diğer maddeyle devam ediyorum. Aşırı tırmalama. Kediler yerlerini işaretlemek için veya tırnaklarını törpülemek için zaten tırmalama eylemini yapıyorlar. Ama sıkılınca bunu normalden daha fazla yapıyorlar. Şimdi geliyoruz dördüncü maddeye. Ekstra çok fazla yalanmak. Şimdi kediler çok uyur, çok da yalanır zaten normalde. Ama kediniz normale göre daha fazla yalanıyorsa, hele yalandığı yerlerde fazla fazla tüylerini koparıp kimi yerler tüysüz kaldıysa, bazen de çok patisinin altına yalıyor kediler. Patisinin altını çok yaladığı için patisinin altı yara bile olabiliyor. Bu da onun sıkıntıdan kendisini yalamaya verdiğinin işareti. Bu arada fazla yalanmak da daha böyle her yerden çıkan bir kediye dönüşür. Mesela bakıyorsunuz kapının üstüne tırmanmış, itiyor veya masanın üzerindeki kalemleri pıt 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 yine aşağı itiyor. Veya siz yürürken en çok bunu yapıyorlar. Siz yürürken hop ayak dikkat kalemlerimi alır saklardı. O kadar ilgi çekmeye çalışırdı ki o sokağa çıkan bir kediydi. Çok da sıkılmıyordu canım. Yani sizin dikkatinizi çekmek için, ilginizi çekmek için bir takım davranışlarda, bir takım böyle farklı hareketlerde bulunmaya başlar. Veya kediniz gelip patisiyle pıt pıt size dokunur, pıt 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 ya da aynı şey. İlgi görmezse buradaki linkte kedimizle beraber oynayabileceğimiz oyuncakları nasıl yapacağını da bulabilirsiniz. Ayrıca kedimizle oyun oynamamız onun